Bugünkü videomuzda güvenlik ve mobese kameralarına takılan en ilginç ve inanılmaz görüntüleri izleyeceksiniz. Mobese kameralarına yansıyan görüntüde beyaz otomobil kenara çekilip itfaiyeye yol vermeyince itfaiye şoförü daha hızlı olmanın yolunu bulmuş. İşte o ilginç anlar. Görüntüdeki kedi biraz balık yakalamak için donmuş bir gölün üzerinde. Ancak hiçbir şey planladığı gibi gitmemiş. Zavallı kedi balık avlamak yerine buz tutan gölün üzerinde buz pateni yapmış. Bir benzin istasyonu çalışanı kesinlikle zevk düşkünü. Benzinliğin zeminini temizlemek için su ve deterjan kullanmak yerine benzinin kendisini kullanıyor. Adamın rahatlığından yaptığını doğru bulduğu ve kendinden emin olduğu anlaşılıyor. Özellikle yurt dışında internetten bir şey sipariş ederken iki kere düşünmek gerekiyor. Çünkü kargonuzu getiren kuryeler işlerini pek de düzgün yapmıyorlar. Şimdi izleyeceğiniz görüntü de bunu kanıtlıyor. Zora gelmeyen başka kuryede sıra. Karla kaplı zeminde yürümek yerine paketi resmen eve doğru fırlatmış. Kargonun içinde kırılacak ya da değerli bir şey olması hiç umurunda değil. Sıradaki görüntüde kurye önce kapıyı çalıyor. Ancak ev sahibi kapıyı açmıyor. Bunun üzerine kurye paketi sakince bahçeye bırakmak yerine bahçenin içine doğru fırlatıyor. Şimdi izleyeceğiniz görüntü yanlış teslimat nasıl yapılır onu gösteriyor. Kurye paketi evin önünde çöpü karıştıran bir adama teslim etmiş. Ancak adam kuryenin sandığı gibi evin sahibi değil, bir evsizmiş. Çocuğunun üzerini düzelten kadın çantasını masanın üzerine koymuş. Kadının boşluğundan yararlanan hırsız da fırsatı değerlendirip hızla oradan uzaklaşmış. Kameralardan kaçamayan başka bir hırsızlık görüntüsünde sıra. Hırsız arkası dönük kadının çantasından telefonu hiç fark ettirmeden işte böyle çalmış. Yok artık diyeceğiniz bir görüntüde sıra. Görüntüyü çeken adam ayı arabasına girerken elinden hiçbir şey gelmiyor. Yapacak hiçbir şey yok. Ayı ise halinden gayet memnun gibi görünüyor.
Bir evin güvenlik kamerasına komik bir görüntü takılmış. Eve doğru koşturarak gelen adamın kaçtığı şey bir tavuk. Peki siz daha önce hiçbir tavuktan kaçmış mıydınız? Bir restoranın bar kısmını çeken kameraya ilginç anlar yansımış. Kadın barmen neredeyse büyük bir zarara sebep olacakmış. Neyse ki tam zamanında yaptığı müdahaleyle diğer kadın barmen durumu kurtarmış.